Evet arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Bugün arabayı sürmeyi öğretiyorum tekrardan. Önceki videoda bazı arkadaşlar tam öğrenememiş. Yorumlarda belirtmiştiniz. Tekrardan bu sefer aracımız da var. Böyle şimdi öğreteceğim. Şimdi öncelikle aracımız iki bin on yedi model Opel Corsa. Neyse başlıyorum arkadaşlar, çok sabırsızlanıyor. Ortamı çeker misin? Şurada da ortam var. Şurayı da çekelim. Evet. Ee, arabaya ilk bindiğimizde bir vites kontrolü yapıyoruz. Vites şu an boşta arkadaşlar. Ee, arabayı çalıştırıyoruz. Çalıştı. El freni <laughs> kalkık şu an arkadaşlar. İndiriyoruz. Vitesi bire taktık. Şu an birde. Son.